Herkese selamlar, ben eray. Bugün sizlerle beraber sadece short oynuyoruz Neon'la beraber. Hemen videomuza geçelim. <laughs> Selamünaleyküm. Kimse aleyküm selam falan demedi. Ve böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone oldukça böyle videoların devamı gelecek. Hello mu? <laughs> Ben Frankfurt'ta girmişim. <laughs> Hayır.
Hadi hadi hadi.
Mal mısın oğlum?
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Oğlum kör mü?
Biri düştü.
Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Shot. Hayır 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 ya, dondu ya.
Dedin ya. Ya yok, ben bununla oynamam ya.
Ayak. İşi bitti.
Hocam siz ne kadar kolaysınız ya.
Spike B. Bir baktı yüzüme giderken.
Frankfurt serverında short oynamak.
Ayakta kalan son oyuncu. Git başımdan. Ultim hazır.
Ayıp değil mi lan?
<laughs> Oğlum 3 kilim var lan short ile. Ya abi ben Reyna'nın kafasına short ile atlayacaktım.
Pil bitiyor.
Aa gel.
Ağlama hadi oyna.
Kaç.
Spike A'da düştü.
Lan ben vuracaktım. <laughs> İbne. Oman'a nasıl şeye felç yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Ananı girdim. Gel gel.
Spike B'de düştü.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Yardım et.
Bu taraftan.
Abiye ne oldu lan?
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Biraz sessiz oldu biliyorum çünkü Frankfurt'a girmişim ve böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone oldukça böyle videonun devamı gelecek ve aşağıdan da linkten de Instagram'a da gidebilirsiniz. Oradan Twitch'e de gidebilirsiniz. Oradan da Discord'umuza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.